Efendim harika bir mekandayız, car mekandayız ve harika bir adamla birlikteyiz. Kimle birlikteyiz? Tabii ki bol bol futbol, bol bol bilgi, bol bol Fenerbahçe karşınızda Emre Bol.
Canım benim, canım benim.
Ali Koç seçildi, ne diyorsun?
Ali Koç tabii ki çok önemli. Bence bir, bir dönem daha devam etmesi lazımdı. Seçildi. Ben çok memnun oldum açıkçası, onu söyleyeyim. Güzel bir yarış oldu. E, seçimden sonra verilen görüntü esas çok güzeldi. Onu söylemek lazım. Yani el ele kürsüye çıkmaları, beraber dostluk, kardeşlik mesajları vermeleri çok olumlu görüntülerdi. Abi Fenerbahçe'nin Mourinho'ya, Ahmet'e, Mehmet'e ihtiyacı yok. Fenerbahçe'nin sevgiye ihtiyacı var, barışa ihtiyacı var. Nitekim en sonunda da bu barış tesis edilmiş gibi duruyor. Öyle değil mi?
Müthiş. Bence bu sene şampiyonluğun en önemli adayı Fenerbahçe.
Fenerbahçe bu sene şampiyon bebişim. Fenerbahçe, bak Kar Mekan'dan sesleniyorum. Kar Mekan, Fenerbahçe şampiyon, Fenerbahçe şampiyon.
Peki kar mekana gelip arabanı Fenerbahçe şampiyon olursa sarı lacivert şerit çektirir misin?
Çektiririm.
Ah bak.
İçine şey ışık da yapıyorlar böyle.
O zaman Fahri'yi çağıralım.
İçeriye ışık da, içeriye ışık da yapıyor musunuz?
Fahri'cim gel.
Emre abi hoş geldin.
Merhabalar.
Patron, patron.
<laughs>
Siyah beyaz.
Abi burası herkesin mekanı.
Bu ka- tabii herkesin mekanı olduğu için herkesin mekanı.
Aa bak kar mekan herkesin mekanı.
Daha yeni sloganımız vardı, en iyi mekan.
Herkesin mekanı burası.
O da ikinci slogan olsun, herkesin mekanı.
Herkesin mekanı.
Güzel.
Peki ama sarı lacivert sözünü alalım senden.
Sarı lacivert. Söz tabii ki de. Söz olmaz olur mu?
Abi şimdi arabamı
Kenara şerit.
Fenerbahçe on sene sonra şampiyon olacak. Sarı lacivert değil mi?
biz sarı lacivert yapmayacağız. Öyle şey olur mu?
Şuradaki Maserati mi Emre Bol'un? <laughs>
Ya yok ya abi.
<laughs>
Benim arabayı getirdim. Yanımda katil de getirdim. Arabanın sağını solunu sürekli hanım sürtüyor abi. Gel dedim bak nelerle uğraşıyoruz. Sen de gel gör dedim. Bu hanım da burada.
Evet.
Şimdi bakacaklar arkadaşlar.
Hiç üzülmeyin.
Her tarafını çizik çarık.
Yenge de üzülmesin. Ne gerekiyor?
Bu arada hanımefendi de Türkiye'nin en başarılı spikerlerindendir.
Şimdi
Onu söyleyeyim.
o hangi
Evet.
Tabii tabii.
kanalda?
Tabii.
Bir sürü kanalda spikerlik yaptı.
Bir sürü kanalda spiker.
Aktif.
Aktif.
Artık Emre Bol diyor ki spikerliği sadece bana <laughs> yap diyor.
Ben bana yapıyor abi spikerlik.
Eyvah.
En güzel şey o.
Diyor şöyle sunuyormuş zaten. Mourinho Fenerbahçe'de, Ali Koç yeniden başkan ama arabayı vurdum hayatım <laughs> diyormuş.
<laughs> En başta bir mutlu haber, sonra
Ya, ya ablalarım, kardeşlerim, bacılarım. Şu arabayı biraz dikkatli kullanın. Ben hassas adamım abi.
onlar
Bir tane çizik olunca ben kafam ona takılıyor. Bakıyorum bakıyorum devamlı ondan yatıp kalkıyorum. Yok mala verdiğim değerden değil. Titizlik başka bir şey.
görüntü bozuluyor.
Benim gibisin.
Yoksa yoksa parayla pulla alakası yok. Canı sağ olsun. Mala, cana bir şey olmuş.
Aynen öyle.
Önemli olan o ama bir çizik bile benim canımı sıkıyor.
Kesinlikle öyle.
Artık canımı sıkmayacak çizikler mizikler. Her mekan bizim mekan baba.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Şimdi Emre abi az önce siz yoktunuz. İsmail abi gördü. Şurayı bir çekebilir miyiz? Şimdi bu Emre abi az önce yürüyemez halde çekiciyle geldi.
Evet.
Çekiciyle burayı indirdiler bu aracı.
Gördüm.
Sağdan böyle bir maalesef kötü bir kolaya karışmış.
Evet.
Yürüyemediği için buraya çekiciyle geldi. Biz burada kaporta kısmımızda bunu düzelteceğiz. Mekanikse mekanik, kaportayı zaten düzeltiyoruz. Boyası, her şeyi buradan çıkacak. Mekanikle alakalı da yine dışarıdan destek alıyoruz. Sadece mekaniği dışarıdan destek alıyoruz ama onun haricindeki her şeyi tek çatı altında kar mekanında çözüyoruz.
Normal kasko sigorta anlaşmalarımız var.
Tabii tabii tabii.
Harika, harika.
Kaç sigortayla direkt anlaşmamız var. Anlaşmamız olmadığı sigortalarla da direkt yine çalışıyoruz. Hiç
Çalışıyoruz.
Mesela
kimseyi mağdur etmiyoruz
O çok
bu hafta
yani.
önemli.
biliyorsun Leclerc Kanada'da arabayı parçaladı burayı. <laughs>
Leclerc tabii şu an uçak kargoyla şu an <laughs> aynen öyle, kar mekanı bekliyoruz.
<laughs> Geliyor şu an, şu anda geliyor. Abi bir de şöyle bir şey var. Arkadaşlar şimdi bizim hayatım elli yaşındayım. elli bire giriyorum.
Var mı elli ya?
Var. Şimdi elli yaşındayım. Hayatım benim şu kaskoyu bozdurmayakla geçti abi.
Evet.
Ya şöyle oldu ya, şu kaskoyu bozdurmayalım.
Bozmayalım, bozmayalım, bozmayalım.
Ya şu kaskoyu bozdurmayalım.
Aynen öyle. Biz de aynı.
İşte kaskoyu bozdurmamak için buraya geleceksin
Bak ben ben
Evet, aynen öyle.
abi.
sana daha Daha çarpıcı bir şey söyleyeyim. Asıl sorun ne biliyor musun? Türkiye'de şöyle bir yanlış algı var. Ben arabanın iki kapısını, sağ kapısını biliyor, otoparka sürttüm. Bizde şöyle bir şey var ya, işte hani yeni olsun. Ben de gittim böyle markanın bayisine, dedim ki şu iki kapıyı değiştirin. Adam dedi ki tamam değiştirelim dedi. Ondan önce de burada Adem var, Adem'le konuştuk. Dedi ki abi ben yaparım onu, hiç değiştirmeye gerek yok dedi. Yok dedim ya, değiştirilsin. Değiştirildi diye arabayı satamıyorum şimdi. İki kapıyı değiştirmişsin diyorlar.
Ya ya işte benim bu ne diyorum sana?
O yüzden işi erbabına getirmek çok önemli.
Ha.
Servise gidince bir dolu gelince bir kaput gidiyor. Bir doluya bir kaput.
Evet. Aynen.
<laughs> Öyle bir.
Aynen hemen söküyor, yenisini takıyor abi.
Tabii hemen aynısı benim başıma geldi kar mekandan önce.
Onun için burada burada daha ekonomik şartlarda, daha ekonomik değer kaybı olmadan işi çözüyorsunuz abi.
Tabii ki de değer kaybı minimum diyelim yani illaki bir boya falan olsa değer kaybı olmuyor değil ama en azından değişimden çok daha az bir değer kaybına uğratıyoruz.
Ha.
O açıdan burayı seviyorlar. Biz de gerçekten değişmesi gerekiyorsa değiştiriyoruz. Boyanması gerekiyorsa boyuyoruz. E, göçük, boyasız göçük şekilde düzeliyorsa da boyasız şekilde onun göçünü gideriyoruz.
Ha, işte o
Yani
Kolay buldum.
çok önemli. O çok önemli.
Buraya sen
Ha,
olması gereken
Beylikdüzü'nden geliyorsun.
çok kolay. Ben Büyükçekmece'de oturuyorum.
burası merkezi bir yerde.
<coughs> Büyükçekmece'den buraya geldim.
İkinci köprüden de birinci köprüden de kolay ulaşıma sahip.
Çok merkezi, evet.
O açıdan gerçekten iyi bir konuma sahip yani.
Büyükçekmece'de ikinci Vahdettin'in av köşkü var ya.
<laughs>
<laughs> Hatta T R T biliyorsun Ulus'ta oraya yatıyla geliyor.
Evet.
Geçen yanaşmış yat Dolmabahçe'ye, Sayın Cumhurbaşkanı demiş ki bu yat kimin kardeşim, Putin mi geldi <laughs> demiş.
Ya. <laughs>
O göçük varsa yatımızın onu da buraya çekiyor muyuz?
Yani ya yat
Aa, yat
He?
göçüklerine bakıyor
göçüyle yapılıyor mu?
Yat göçüğü de yaparız.
musun abi?
Uçağı da varsa onu da.
Vay, uçağı buraya indiriyorsunuz arkadaşlar.
<laughs> Ya yata biz kendimiz gidip tabii oradaki şey yaparız da. Şimdiye kadar yapmadık ama ilk de olabilir yani yat göçüğü.
Yani yat göçüğü de olabilir.
Şimdi konuşurken aklıma geldi.
Yok be abi, bizim zaten.
Ama yata şey P P F yapıyoruz. Yata gidip P P F yapıyoruz. Yat buraya gelemiyor, biz oraya gidiyoruz.
Biz oraya gideriz abi. Biz oraya yatçılar.
Aynen yatı kaplayabiliriz yani.
Yatçılarda para var abi. Bizde para yok.
Evet. <laughs> Yok abi, siz gönlünüz zengin yani.
Yatçı ona bakmaz abi. <laughs> Eyvallah.
Bol bol şeyiniz var.
Efendim o zaman ne diyelim? Sevgili Emre Bol'un o güzel yaklaşımıyla en iyi mekan.
Car mekan demeden önce Emre abinin aracının başına gelen kısmı ufak bir yeri gösterelim mi? Bir
Gel.
Gösterelim tabii.
orayı gösterelim.
Buyurun sizi ben baş bırakayım.
Gel abi.
Orayı bir gösterelim.
Gel abi.
Ne varmış Emre abi bizi neden tercih etti?
Evet.
Burada varoluş sebebini bir gösterelim. Şimdi Emre abinin sol ön kapı, gördüğünüz gibi sol ön kapıya şuradan detayları arkadaşlar koyacaklar zaten.
Bak şurası abi. Şu arka kapıda şurada böyle bir şey var.
Buradan şöyle bir göçük. Buradan komple sıralı bir işlem yapılmış buraya maşallah.
Evet. Evet.
Tık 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 içeri hepsi göçmüş.
Yalnız Çağla da vurdu vurdu vuruldu o.
Yani gerçekten ha yani böyle
Her, her tarafı.
Ya.
ama nizami bir vurulma vurma söz konusu. Yani böyle bir
Abi benim hanım çok titizdir, çok nizami vurur.
nizami <laughs>
Vurduğu zaman ya.
gerçekten ben ona bakıyorum. Yani böyle güzel bir vurma şekli.
Yani, yani bak abi, bak, bak abi.
Evet.
Bak, bak.
Yani oradan başlamış. E, yengemiz demiş ki yani ben bir öyle vuracağım ki buradan arkaya kadar soluksuz şekilde bu aracın sol kısmını hedef almış. Sağda bir şey yok.
Haydi haydi bak. Sağda da var.
Hedef solda.
Ufak tefek sağda da var abi.
Hedef solda.
Ufak tefek sağda da var.
Ya siz bunların inşallah bu halini gösterelim. Şimdiki halini gösterelim.
A, yani abi ben
Bir de bitiş halini gösterelim. Before, bunu ustamız çok iyi bilir.
Diyor bu.
Yani ben bütün işlemleri biliyorum ama evet bütün işlemler hakkında bir fikir veririm ama bunun kaç gün süreceğiyle alakalı tahmini söyleyeyim.
Arkamızı dönmeyelim kapı.
Bir hafta içerisinde bitmiş olur.
harika. Bu arada ben şöyle bir şey konuştum. Dedim ki ben şurayı yap, burayı yap falan bir şey demedim. Ne yapıyorsan yap.
Kar mekanın en büyük özelliği o.
Ha, ne yapıyorsa yap. O güveni bana verdiler çünkü.
Sen yap ki o her şey var. Mükemmel.
Ben de dedim ki ne istiyorsan top size, ne yapıyorsan yap abi.
Top sizde. Biz de gol atacağız inşallah.
E o zaman en iyi mekan.
Kar mekan.
Car mekan.
<laughs> Gel Kar Mekan'a.
I made the devil run. I gave him poison just for.
Evet sevgili dostlar, neredeyiz? Yine Kar Mekan'dayız. Niye geldik buraya ikinci kez? Arabamı teslim almaya geldim. Nasıl, bitti mi arabam? Nasılsın, iyi misin?
Hoş geldiniz Emre abi. Aracınız bitti abi. Her şey tamam.
Her şey pırıl pırıl mı?
Her şey problemsiz bir şekilde halloldu. Sizi bekliyor.
Erkekler, erkekler önce eşlerini, sonra en çok arabalarını sever, değil mi?
Kesinlikle.
Abi şu arabamıza bir gidelim, bir göreyim.
Kesinlikle.
Çok özledim onu.
Hemen bakalım abi ya.
Beş gündür sen de arabam. Bir bakayım şu göreyim arabamı ya.
<laughs> Hemen bakalım abi ya. Hemen bakalım aracı.
Vay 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 vay. Abi böyle bir şey olamaz ya. Gel gel. Bakın buralarda arkadaşlar ufak tefek hep göçükler vardı. Bu göçüklerden şu anda eser yok. Her şey pırıl pırıl.
Evet.
Vallahi billahi elinize sağlık.
Sağ arka kapımız, sağ arka çamurluğumuz, sağ ön çamurluğumuz tadilat yapıldı, boyası yapıldı.
Evet. Her yer. Heh.
İçine detaylı temizliğimiz yapıldı. Pasta cilamız atıldı. Stek on beş cam filmimiz yapıldı.
Evet.
Her şey.
Bir, bir, bir ton daha koyulattırdık değil mi şeyi?
Evet, bir ton daha koyusu oldu abi.
Harika. Harika abi. Tamam, bir de arabanın içine bakalım abi. Gelmişken her şeyine bakalım ya.
Tabii, tabii ki abi.
Oo, araba şu anda inanın mis gibi kokuyor arkadaşlar. Yemin ediyorum sana şu anda şeyler, koltukların derileri beyazlamış. Demek ki ne kadar sarardıysa artık. Abi arabamı çok seviyorum. Siz de arabanızı seviyorsanız nereye geleceksiniz? En iyi mekan Car Mekan.
Yan efsane futbol spikeri Emre Tilev'le Çim ve Asfalt her cuma on sekiz otuzda YouTube Car Mekan kanalında sizlerle.